Aman aman, sınıfımıza maskot oyuncaklar koymuşlar. Ay çok şanslıyız.
Ay bunların ayılısı var, eşeklisi var. <laughs>
Hadi oynayalım biraz. Hadi hadi.
Kıvılcım uğraşmayın bizimle, ben şahsen hiç havamda değilim bugün.
Aa Selin'cim, Ozan'ım nasıl?
Pardon ama sana ne?
Anlasana kızım, artık senin bir olduğunu anlayıp bana gelecek ya.
Ya Kıvılcım, okulda bir sürü çocuk var, git onlarla uğraş.
Size hizmet kadar mutlu etmiyor ki canım beni. Zaten en ön sırada oturan öğrencilerden oldum olsa nefret etmişimdir. Ay, sanki profesör olacaksınız.
Ay vazgeçin kızım bu sevdadan. Bu okulun modası bizim gibi karizmatik insanlardan sorulur.
Yok öyle saçıma toka takayım, böyle sahte markalar giyeyim demekle olmaz bu işler. Biz adi malın kokusunu ta bir kilometre öteden alırız ya.
Madem öyle git bir kilometre uzaktan kendini kokla.
Aa Selin, sana küfür etmek hiç yakışmıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Aa, seninle daha fazla muhatap olamayacağım ben.
Ne oluyor Selin? Niye küfrettin Kıvılcım'a?
Ay boş ver Ozan, yani konuştuğumuza değmez.
Anlayacağın konu Kıvılcım.
Çocuklar, oturun oturun. Konuşmadan ama. Bıcır bıcır yok. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi münasebetiyle hepinizden birer kompozisyon yazmanızı rica ediyorum. Kompozisyonlar arasında en iyisini Ozan arkadaşınız bir tiyatro oyununa çevirecek.
E, ama ben tiyatro...
Aa, aması maması yok çocuğum. Bu konuda mütevazılık istemiyorum. Bu konuda çok iyisin sen, biliyorsun değil mi? <laughs> Daha sonrasında da o güzel anne babalarınızı tiyatro biletini on milyondan kaktırsam tamam demektir. Neyse hadi bakayım, beni oyalamayın, işim gücüm var. Ha bu arada Ozan'cığım, okulun dış cephe boyası için babacığını yapacak küçük yatırımı hatırlatırsan çok mesut olurum çocuğum. Hadi bakayım, iyi dersler.
Duydunuz mu kızlar? Ben bir şey duymadım. Fitnat Hoca'dan bahsediyorum Dilara. En iyi kompozisyonu Ozan tiyatro oyunu yapacakmış. Bu ne demek?
Tiyatro toplumun aynası demek.
Hayır, benim yazdığım kompozisyon birinci olmalı demek.
Yani Ozan senin yazdığın kompozisyonu oyunlaştıracak.
Evet, aynen öyle. Ve ikimize ait ölümsüz bir eser ortaya çıkacak. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Hatta heyecanlanmıştım. Bütün sınıf üstüme geliyordu. Sadece Ozan dışında.
<laughs> Baksana ya şimdiden havaya girdi bu.
Ne havasına?
<laughs> Oyun havasına.
Oyunu kesin sana oynatırım ama.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.